Abdest almak hem bedeni hem de ruhu temizleyen önemli bir ibadettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem abdest esnasında belli dualar okumayı tavsiye etmiştir. Abdest alırken önce Bismillah diyerek başlamak sünnettir. Elleri yıkarken Allah'ım ellerimi haramlardan koru niyetiyle dua edilir. Ağız ve burnu temizlerken Allah'ım dilimi hayırla, nefesimi temiz sözlerle süsle diye niyet edilebilir. Yüz yıkanırken Allah'ım yüzümü nurlandır duası yapılır. Kolları yıkarken Allah'ım amelimi kolaylaştır denir. Baş meshedilirken Allah'ım aklıma hikmet ver, beni koru denebilir. Ayaklar yıkanırken Allah'ım beni doğru yolda sabit kıl duası okunur. Abdest bitince Peygamberimizin tavsiye ettiği şu dua söylenir. Eşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abdühu ve rasuluh.